YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle Oscar töreninin 27 Mart'ta sonlanmasından bir hafta sonra 2023'te şimdiden neler yaşanabileceğine dair görüşlerimi paylaşıyorum. Kenneth Branagh'ın hatıratının özellikle Toronto ve Telluride gibi yarış kazandıran Oscar canavarı festivallerden çıkıp, yani oralardan zirvede çıkıp ödüle ulaşmaması son dakika biraz işin boyutunun hani akademi nezdinde gelecek sene biz bir hatırata ödül verebiliriz noktasında yorumlanabileceğini ben düşünüyorum. Bu anlamda da zaten son dönemdeki tabii ki bir Dead on the Nile'daki Hercule Poirot'un fazla karikatürize gelmesi mevzusu da işin içine ekleniyor ama Fabelmans'ın özellikle Ağustos'tan itibaren yapılan çekimleri, son dakika işte son 2 aydaki David Lynch'in ekibe katılması gibi bir PR malzemesine dönüştürülmesi, bu büyük oranda aslında yani aynı ekiple çalıştığını da düşünürsek, Kaminski'yi de dahil ederek bu açıdan biraz işin hani biz hani Kenneth Branagh'ın hatıratı o kadar çekici gelmiyor. Önümüzdeki sene Fabelmans var kıvamında bir yaklaşım olduğunu ve önümüzdeki senenin duygusal boyutunun, duygusal kontenjanının ki bu kazanan olabiliyor genelde, Coda'da gördük. Biraz oraya kayacağını göreceğiz. Öyle bir hissiyat bıraktı Oscar'ın kazananı. Bu anlamda da aslında Spielberg'ün zaten Toy Story gibi bir filmle bile yönetmene aday olması bunun bir göstergesi elbette. Spielberg'ün tabii Clint Eastwood'un istatistiğini tutturarak ikinci film dalında ödül aldığı yaşta 74'ünü geçmeye, ona ortak olma ve 3 yönetmenlik anlamında da en fazla ödül alma noktasında. Orada da bir iddia ortaya koydu muhakkak ve Fabelmans ismi de yani Spielberg'in tam böyle iddiasını ortaya koyuyor. Bir de yani Green Book mesela kazandığı sene hani bir sonraki sene için hani biz ortadaki filmlere bakınca yani 1917'ye dair bir iddia olduğu düşünülmüştü. Roger Deakins'in de görüntü yönetmeni olduğunu göz önünde bulundurunca. Ama orada özellikle yani 2 sene üst üste bir şirketin alması, hani Searchlight bazen yeri geldiğinde yapıyor ama bu normalde mümkün, çok az mümkün oluyor. O ortaya çıkmıştı. Zaten aradan Parazit sıyrılmıştı Neon'la. O da zaten bir devrime imza atmıştı. Onu da unutmamak lazım tabii. O yüzden yani artık bu hani Green Book'un aldığı senenin üzerinden hani bayağı 5 sene falan geçmiş olacak. Ya o yüzden açıkçası hani bu anlamda hani bir öyle bir şey yok, öyle bir dezavantaj yok. Ve Amblin Partners'da Spielberg'ün özellikle son dönemde fazlasıyla yüklendiği bir kuruluşa dönüştü. Yani DreamWorks'u zamanında işte American Mesela Oscar'ı yürütmek noktasında iyi kullanmıştı ama o zamandan sonra çok da iyi bir yere gelmemişti aslında. O kadar yani iddialı bağımsız yönetmenleri sokmamıştı ama Amblin Partners'ı özellikle Green Book'tan sonra 1917 ve o da yani BAFTA'yı kazandı sonuçta. Yani öyle bir noktaya taşıyor. Onu gözden kaçırmamak lazım ve fazlasıyla hani bir sene sonra da hani duygusal hikaye anlamında da Fabelmans hani bayağı bir şey olabilir. Üzerine uzlaşılacak film olabilir. Tabii bu noktada çeşitli şirketlerin filmleri kritik. Yani mesela Focus'un bir başka hatırat yaptırdığını biliyoruz. Onlar işte Armageddon Time adlı bir hatırat ve Armageddon Time'da özellikle aslında onun üzerine de bir hayli konuşuluyor. James Gray'in hatıratı, Anthony Hopkins de oynuyor ama ya Focus özellikle hani bu sene şeyde kaybettikten sonra hani Belfast'le biraz da perde inadından dolayı kaybettikten sonra zaten BlacKkKlansman'le Spike Lee'ye ilk böyle yarışan filmde ödül kazandıran şirket oldular. O ayrı ama yani genel anlamda bir daha hani bu şansı yakalayamayabilirler. Focus'un öyle bir durumu var yani çünkü geçen sene de işte şey yani Last Night in Soho'dan Card Counter'a hani birçok filmi ellerinde olmasına rağmen iyi değerlendiremediler. O yüzden hani Focus'tan hani bir beklenti olmaması lazım. Ama özellikle yani bu Northman de var mesela ellerinde. Tar var. Yani çok böyle yine sezonun kayda değer filmleri olacak ama yani bir yere gelmeyebilir onlar gibi gözüküyor. Bunun ötesinde de açıkçası yani daha ziyade Searchlight'ın filmleri kritik. Çünkü Poor Things var, Lanthimos'un filmi. Next Goal Wins 2 senedir pandemiden dolayı ertelendi çekimleri. O nereye gelecek? Taika Waititi'nin filmi merak konusu. Bunun ötesinde şeyin filmi Martin McDonagh'ın Banshee of Inisherin'i var. Orada Frances McDormand olmasa da eski İrlanda köklerine dönüyor Martin McDonagh ve o film de hani nereye gelir en iyi film konusunda o da merak konusu. Bunun ötesinde tabii MGM de bayağı bir iddialı girdi sektöre artık. Yani geçen sene işte şey Licorice Pizza'nın yanında işte şeyi özellikle House of Gucci'yi bir hayli uğraşmışlardı. Bu sene de Luca Guadagnino'nun Bones and All'u var. Ve Clemency'nin yönetmeni Chinonye Chukwu'nun şeyi var, Till'i var. O da siyahi öyküsü. Yani MGM'in filmlerinden hani Bones and All'dan ziyade ki Luca Guadagnino'nun filmi muhtemelen ana yarışmada olacak Venedik'te. Sundance'te olur mu diye Call Me By Your Name gibi yürür mü noktasında bir tartışmalar kopsa da o noktaya ulaşmadı ama yani orada olacak. Ama bana göre MGM'in daha ziyade Till'i daha yakın olabilir gibi geliyor ve Chinonye Chukwu da zaten Clemence ile Sundance'te büyük ödül kazanmıştı ulus şeyde Amerikan yarışmasında. Orada bir adaylık alabilir ve ilk ona girebilir. İlk ona girme ihtimali olabilir onun. A24'ün özellikle The Whale ve Everything Everywhere All at Once şu anda adı konuşulan filmleri. Her iki film de aslında Sundance'te alındı mı alınmadı mı derken biri South by Southwest'e girdi. Biri muhtemelen Venedik, Toronto ihtimali var. Ama özellikle Everything Everywhere All at Once'ın şu anda yani Parazit kıvamında bir yaklaşıma sahip olduğu South by Southwest sonrası gözüküyor. O açıdan yani vizyona da girmesiyle bunun üzerine de koyabilir. Yani şu anda Letterboxd'da Parazit'in ortalamasını yakaladı. O yüzden açıkçası yani böylesi bir çok yüksek bir rakama ulaştı. Bu anlamda Everything Everywhere All at Once'ın bir anda bu yılın bağımsız ürününe dönüşürken Sundance'daki Tabitha Jackson'a da bir ders niteliğinde olabilir. Bunun ötesinde de yani feminist bir Parazit'e dönüşebilir zamanla. A24'ün biraz o noktada bir ivmelenme, bir dönüşüm yaşayacağını şu andan tahmin etmek mümkün olabilir. The Whale'nin ne noktaya geleceği merak konusu ama özellikle oradaki Brendan Fraser'ın 300 kilolu bir hale büründürüldüğü başrol performansı The Whale'e en azından bir erkek oyuncu artı makyaj ödülü de getirebilir. Netflix aslında bir hayli filmle uğraşsa da hani bu sene White Noise ve Rustin'le kalacak gibi gözüküyor. Tabii ki Adam Sandler'ın oynadığı Hustle var, ciddi bir basketbol filmi. Başrolde orada ama o ne olur merak konusu. Good Nurse var. Tobias Lindholm'un, o da Eddie Redmayne ve Jessica Chastain'in adları geçiyor. O ne olur merak konusu. Shirley var. Regina King başrolde adı geçiyor. O ne olur merak konusu ama özellikle daha ziyade bence Rustin Ma Rainey's Black Bottom'un yönetmeninin Milk'in senaristinin yazdığı eseri ki senarist olarak da Dustin Lance Black iddialı olabilir orada. Öyle bir iddiası var onun. Apple'a karşı yarışta ne noktaya gelecek merak konusu. Baz Luhrmann'ın Elvis'i de merak konusu ama Universal mesela She Said adlı bir Weinstein skandalına dair iki tane kadının araştırmasını ele alan bir filmi var. Ama o yani Maria Schrader yönetti ve fazlasıyla üzerine konuşulan bir film ama genelde böyle filmler ki Annapurna yaptı. Yani Annapurna Bombshell'i de yapmıştı, hayal kırıklığı yaratmıştı. Yani genelde Annapurna hayal kırıklığı oluyor. Ya o yüzden o hayal kırıklığı olabilir ama She Said'in de bir yerlere gelme ihtimali var. Kadın oyuncu da tabii Woman King'le Viola Davis, Tar'la Cate Blanchett ve Till'le Danielle Deadwyler'ın adı anılıyor. Tar'daki bir müzisyen performansı. O da merak konusu. Yani Little Children'la In the Bedroom'un yönetmeni Todd Field.
O da merak konusu ama özellikle Tilda'da Frankie Faison bir yere gelebilir. Ya özellikle Fabelmans'ın hani bir duygusallık damarından işi götürecek. Shakespeare in Love'a kaybetmişti Saving Private Ryan'la. Schindler's List'te ki o 20 milyon dolar gibi bir bütçeye sahip bir filmdi. El Ryan biraz fazla stüdyo gelmişti tabii o zamanlarda ve yani son 20 yılda da Münih gibi, The Post gibi daha ziyade eleştirmenlerin sevebileceği ama Oscar'a fazla soğuk gelen filmlere imza atmıştı. Daha ziyade West Side Story'nin zaten çok şansı yoktu. Bunun ötesi, bu sebeple de aslında Fabelmans tam böyle duygusal film olarak öne çıkıyor. Onu söylemek lazım ve bu noktada da Fabelmans'a dair hani en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi görüntü yönetimi, en iyi yardımcı kadın oyuncu dallarında ve hatta kurgu dalında bile alacağına dair bir algı var. Onu söylemek lazım. Bunu zaman gösterecek ama özel Damien Chazelle'in Babylon'u Hollywood'un eski dönemini ele almasıyla fazlasıyla öne çıkarılıyor ama teknik dallarda mı bunu becerecek yoksa başka yerlere sızacak mı? First Man hayal kırıklığından sonra bunu göreceğiz ama özellikle Margot Robbie'nin yardımcı kadın oyuncu da ödül alacağını. Onu ise Fabelmans'la Michelle Williams'ın zorlayacağı. Özellikle Apple TV'den şeyden ziyade hani Killers of the Flower Moon'dan ziyade Greatest Beer Run Ever var. Özellikle Green Book'un yönetmeni Peter Farrelly'nin Apple TV'ye yaptığı film 1960'larda geçen bir askeri karakterlerin insani öyküsünü anlatıyor. Zac Efron, Russell Crowe gibi isimler var. O da senaryoda öne çıkacak. İşte Netflix'in Rustin'i var, White Noise'ı var, The Son var, Bardo var, Inarritu'nun filmleri ve Apple TV'nin de yani Greatest Beer Run Ever'dan sonra şeyi var, Cha Cha Real Smooth Sundance'den çıkan filmi var. O da ne yapacak merak konusu ama Killers of the Flowers Moon'dan daha önde olabilir. Ya böylesi bir rekabette ne olacak yani online platformlarla merak konusu ama özellikle bu Amblin Partners'ı kurduktan bu yana Spielberg bir ivmeye ulaştı. Green Book'la Oscar'a ulaşmıştı. 1917 ile Oscar'ın ucundan dönmüştü. Bu senede 3. sefer Amblin Partners'la bir iddia ortaya koyacak.